Tüm Türk arkadaşlarıma hoş geldiniz. Biraz sessiz konuşacağım çünkü e, hani neyse, umarım duyacaksınız. E, aslında bu sadece Türk e, insanlara e, katılmıyor. Bu herkese kim Türk dizileri izliyor, izliyorduğunu katılıyor. Ben Türkçe çok e, iyi konuşmuyorum. Yani o kadar iyi bilmiyorum siz gibi siz, siz gibi. Ama işte neyse, yani ben Rusya'dayım. O yüzden Türk dilini öğreniyorum sadece. Hani biraz anlamasanız umarım anlayacaksınız. <laughs> Ben yani Türk dizileri dediğimde
Bir dakika.
ben Türk dizileri dediğimde size bir şey söylemek istiyorum. Bence siz de katılacaksınız. Ben aslında böyle bu yatağımda yat, oturduğumda o kadar konuştum ki, o kadar laf söyledim ki, dedim ki tak Gülnaz dur, hadi kameranı aç söyle. Ama biliyordum kameranı açsam ne söylemeyi bilmiyordum. Çünkü her şeyi burada söyledim. Ama e, yarısını, yarısını söyledim, yarısını kaldırdım. Ve bu yarısını söyleyeyim, sonra yarısını söyleyeyim. Türk dizileri. E, ben Türk dizilerini seyretme, seyretmeyi çok seviyorum. Çok dizi izledim. Yani çok izle, dizilerle tanıştım. Bazı şeyler, ben bilmiyorum nasıl adları. Yani Türkçe de bilmiyorum, Rusça da bilmiyorum. Yani böyle Fox, Kanal D, A Yapım, yani böyle şeylerle tanıştım. Kime, güvene, ki, kime güvenebiliriz? Kime <laughs> diyebiliriz? Ne ben burada dedim. Sonra böyle diyorum. Ben burada ne dedim? Ben burada dedim ki niye böyle ruh hastası dizileri izliyorlar? Niye onları çok seviyorlar? Niye onların reytingleri çok böyle yüksek? Ve niye çok güzel, çok mükemmel, çok mantıklı, çok harika bir dizileri seyretmiyorlar, izlemiyorlar, bakmıyorlar? Niye? Niye? Ben anlamıyorum ben bunu. Ve niye Türkiye'de hepsi, hepsi, her şeyi, her dizi, her project rating için yapıyorlar? Niye? Ben bunu anlamıyorum. Gerçekten. Dedim ki ben bu yatağımda dedim ki eğer ki yani böyle yemin ederim dedim, sonra kesin Yalı Çapkını dizisi böyle rating için yazmasalar güzel bir finito olurdu. Yani olurdu diyorum. Olurdu. Yani şimdi biz Yalı Çapkını dizisini izlemiyorduk. Şimdi Yalı Çapkını dizisi rating için çalışıyor. Rating için çekiyorlar, yapıyorlar, çalışıyorlar, çiziyorlar. Yani her şey yapıyorlar ama rating için. Ama senaryo yazmıyorlar. Güzel bir, iyi bir senaryo yazmıyorlar. Güzel bir iyi senaryo birinci sezona kaldı. İkinci sezon hiç gerek yoktu. Gerek olsa niye bu ruh hastası dizileri izliyorlar ki? Ben, ben anlamıyorum ya. Bakın Yalı Çapkını, yani ruh hastası dizi. Çok öyle bir diziler Türkiye'de çok fazla. Çok. Yani nereye bakmasan, yani buraya baksan sakla beni olur. Burada baksan ne orada ne o ya şey burada olacak. Burada. <laughs> Adını unuttum. Ben her şeye baksan her yerde ruh hastası diziler olacak. Ama böyle baksan o kadar mükemmel, o kadar o kadar güzel, o kadar harika bir diziler olacak ama onlar sadece sekiz bölüm. altı, sekiz, on iki, dört. Ama onlar yok. Onları izlemiyorlar. Niye? Ben gerçekten anlamıyorum niye. Ben yaz dizileri demiyorum. Demiyorum. Ben şimdi hani açık açık söyleyeceğim. Ben şimdi bir derdim var hakkında diyorum. Bir derdim var dizi hakkında diyorum. O kadar güzel, o kadar mükemmel, o kadar... Ya ben öyle bir proje ne Türkiye'de ilk defa görüyorum. İlk defa. Belki de benim suçum ama bu suçu değil. Yani ben demek istiyorum ki Türkiye'de her dizi ruh hastası dizisi hakkında.
Yani ruh hastası derken aile ruh hastası. Kim birbirimizi aldatıyorlar, dövüyorlar. Hani böyle şeyler demek istedim.
Ama bu dizi çocuklar hakkında, ergen hakkında. Onlar psikoloji bozuk hakkında. Bunları bilmek gerekiyor. Bunu izlemek gerekiyor. Okudum ki yani iki ya da üç hafta ben okuyorum ki yani C D'sinin finiton istemiyorum, final olduğunu istemiyorum. Lütfen finito yazmayız. Lütfen gerekiyor. Lütfen digital'a gidin. Ben ben de istemiyorum ama ben ne zaman finito finito olacağını bilmiyordum. Şimdi e, pazartesi on ikinci on ikinci on ikinci değil mi? on ikinci Aralık ayı. Aralık on iki Aralık, nasıl doğru söylemeyi bilmiyorum. Anladınız.
Birinci, beşinci bölümü izledim. Ve okudum ki böyle comment oldu. Commentary. Sordular ki yani ne zaman fin, finito olacak? Dediler ki altıncı bölüm son bölüm olacak. Ben çok şaşırdım.
Evet, ben o kadar körüm ki yani Instagram'da görmedim. Yani final fragmanı, final bölümü için onu görmedim. O kadar körüm ki. Ve yani bu Türk T V'de görmedim. Böyle bir şey yani последний серия, yani son bölüm kelimelerin, sözlerin, cümlelerini görmedim. O kadar körüm ki. İşte bilmiyordum. Yani gözlerimi açmadım. O yüzden şaşırdım.
Çünkü şimdi beşinci bölüm çıktı. İki tanıtımı altıncı bölüm için izledik. Şimdi on dördüncü on dördüncü Aralık gelince son bölüm olacak. Ben bunu hiç istemiyorum. Hiç kimse istemiyor. Kim bu dizini izliyor hiç kimse istemiyor. Gerçekten. Ben de digital, digital, digital gitmeyi, gitsin diye istiyorum. Bir dakika. Evet. Saçlarım nasıl? Evet. Gitsin. Lütfen gitsin. Bu projenin herkesi görmeye gerekiyor. Herkesi görmeye lazım. Duymaya lazım. Biricinin oyunu. Ben bu, bu dizide her şey mükemmel. Senaryo mükemmel. Oyuncular mükemmel. Oyun mükemmel. Bu, bu dizide pardon, bu dizide o kadar önemli konular açıyorlar ki ya. Ama insanlar ruh hastasını izliyorlar. Gerçekten yani insanı dövüyorlar. Böyle anlattım, anlattım. Yani böyle pistolet. <laughs> Anladınız. Yani niye siz böyle şey seviyorsunuz siz? Ya niye seviyorsunuz bunu? Yani siz dizini çıkar, çıkarsınız. Sonra insanlar izleyecek. Şimdi belki de insanlar o kadar duymuyor ki. Şimdi belki de insanlar başka dizi hakkında konuşuyorlar ki. Ama lütfen, lütfen ya da digital'a gidin ya da reytingini hiç ki reytingden gerçekten hiç gerek yok. Mesela tamam, ben Rusya'nı mesela gibi götüreceğim. Ee, Rusya'da hani insanlar Rus dizilerini çok izlemiyorlar. Ama e, ara sıra izliyorlar. <laughs> Bakın izlemiyoruz. Demek reyting yok demek değil mi? Ama yok. Bizde dizini çıkarıyorlar digital. Bakın digital olmasa bile T V'de, televizyonda gösteriyorlar. Hani izliyoruz.
Yani bizde rating falan filan şeyler yok. İzliyoruz biz. Ama çok değil. Yani bizde rating olsa bizde diziler hiç olmazdı. Ama bizde güzel, bizde harika bir diziler var. Gerçekten diyorum. Harika bir filmler var. Sevdiğim Rus sevdiğim filmler var benim. İşte bizde rating yok. Bizde çıkarıyorlar her hafta. Bizde de her hafta çıkarıyorlar. Ratingler, ratingi izlemiyorlar, bakmıyorlar. Yani işte gösteriyorlar. Yani ne kadar çektiler, ne kadar senaryo yazdılar, öyle çekiyorlar. Hemen çıkıyorlar. Sonra bir zaman sonra çıkarıyorlar. Her hafta çıkarıyor bir bölüm. İzliyoruz. Mesela Sol Pazar yok. İzliyoruz. Yani size de öyle gerekiyor. Her Amerika'da da öyle. Amerika'da da öyle bir şey var. Rating onlarda yok. Bizde gibi. Yok. Size de lütfen reytingini kapatın. Hiç kimseye iyilik buradan yok. Lütfen. Gerçekten. Belki de siz şimdi bana diyeceksiniz. Ya sen Türk e, sen Türk değilsin. Sen Türkiye'de hiç olmadın. Sen Türkiye'de Türk insanı değilsin. Sen anlamıyorsun falan filan. Ben diyeceğim ki eyvallah. Tamam. Öyle olsun. Ama ben yabancı gibi söyleyeyim. Ben yabancı gibi söyleyeyim. Kendi fikrimi söyleyeyim. Siz kendiniz e, karar vereceksiniz. Yani belki de katılacaksınız. Belki de suçlayacaksınız. İşte o sizin suçun. O siz, pardon. O sizin yani seçiniz. Ama ben kendi fikrimi söyledim. Ve belki de hatta <laughs> böyle söyleyeyim. Bence siz katılacaksınız. Çünkü bence siz de bunu sevmiyorsunuz. Size de bu çok rahat getirmiyor. Size de rating falan filanlar, bu konular çok fazla giriyor. Yani öyle değil mi? Siz bence sizi de yani bu rating şeyleri, rating içi sadece rating, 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 rating için çalışma, rating için çekme, her şey rating için çok iyi olmayacak. Yalı Çapkın'ı yeniden getiriyorum. Ben Yalı Çapkın'ı ikinci sezon izlemiyorum. Hatta birinci sezonun sonuna kadar izlemedim. Ama şimdi onlar rating için sadece çalışıyorlar. Ve ne yap ne, biz ne alıyoruz? Her zaman yeni bir oyuncu geliyor, gidiyor. Yeni bir oyuncu geliyor gidiyor. Yeni bir senaryo geliyor gidiyor. Her, yani, yani normal standart bir şey yok.
Bence bu iyi değil. Ay yapım. Ay yapım. Vallahi ay yapım ya. Bu mükemmel bir şey ya. Unuttum Türkçe nasıl olacağını. Ama Rusça кинокомпания. Çok mükemmel bir şey. Gerçekten valla ne kadar güzel bir diziler çizdiniz ya. Ne kadar. Ben okudum. Ben dün okudum. Yani Ay yapım projelerini okudum. Ve Kuzgun dizisi bana çıktı. Dedi ki niye kapattılar? Çünkü reytingi çok reyting olmadı. Ben dedim ki vallahi gerçekten mi? Kuzgun Ay yapım dizisi mi? Gerçekten onu kapattılar mı? Ben Kuzgun, Kuzgun dizisini izlemedim. Ama oyuncuları biliyorum. İyi bir dizi olduğunu biliyorum. Ve onu kapattığını bilmiyordum. Ve insanlar siz ne kadar, nasıl diyeyim ya? Siz gerçekten ya ne, ne izliyorsunuz siz ya? Niye siz ruh hastasını izliyorsunuz ben? Anlamıyorum ya. Böyle bir adalet şeyi izlemiyorsunuz. Psikolojik, adalet, aile, dostluk, her, bunları izlemiyorsunuz siz. Ben baktım ki yani aklım çıktı. Sonra geldi Yargı dizisi, Ay Yapım dizisi. Bunu unutmuştum. Ama biliyordum ama unutmuştum. unutmuştum. Ay Yapım dizileri. Yargı çok içeride. Ee, üç kuruş. Unutmuştum. Ama neyse işte hangisini ben aile bir de var. Hangisini ben izledim. Üç kuruş. Aile. Bir derdim var. Ben Çukur'u da izlemek istiyorum ama o kadar vakitim yok. Ay, ad, adalet, Yargı dizisini izlemek istiyorum ama o kadar vakitim yok. Ama Yargıda ne olduğunu biliyorum. Şimdi ne olduğunu biliyorum. Bu ne bize? Bu bize Çukur. Çukur'da ne olduğunu biliyorum ama detaylı değil. Ama böyle ne olduğunu biliyorum. Ne hakkında biliyorum ama detaylı değil. Üç Kuruş mükemmel bir dizi. Aile şimdi izliyorum. Yani son üç bölümü izlemedim çünkü vakitim olmadı. Şimdi izliyorum. Bir derdim var. İşte onu da son bölümü izlemedim. Şimdi bugün bu üç bölümü izlemediğim bölümü izledim. Yani iki bölüm, iki bölümü izledim. Sonra üç, dört, beş izlemedim. İşte şimdi beşinci bölümü izledim. altıncı bölümü bekliyorum. Ve umarım dijital'a gidiniz, gideceksiniz. Lütfen. Yalvarıyorum. Sadece ben değil. Herkes. Digital. Gerçekten digital. Ya bu nasıl adını nasıl olacak o zaman? Bilmiyorum yani. Lütfen rating için değil. Lütfen insan için ya. Lütfen. İş için. Yani mucize için. Ne diyeyim? Siz bu işin çalıştınız. Demek seviyorsunuz. Demek sevmek için.
Sevgi için. <laughs> Böyle. Sevgi için lütfen. Bu... Vallahi ya altıncı bölüm bu ne ya? Bu ne ya? altıncı bölüm gerçekten altıncı bölüm son bölüm mü siz? Böyle küfür söyleyemeyeceğim. Ama altıncı bölüm biz hiç, hiçbir şeyini açık açıklamadık. Açıklamadınız siz bize ve altıncı bölümde siz beni açıksanız güzel olmayacak ya. Böyle böyle çabuk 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 yapıyorsunuz. Yani böyle uzattınız, uzattınız, uzattınız. Güzel bir uzattınız. İntriga. İşte beşinci, altıncı, beşinci bölümde biraz biraz açıldı ve altıncı bölümde siz ne istediğiniz al. Ya bu yapmıyorlar kardeş. Böyle şey yapmıyorlar. Ay Yapım mükemmel bir şey. Kendi kampanya. Ay Yapım öyle yapmıyor. Ay Yapım güzellik yapıyor. Ay Yapım mükemmel bir şey yapıyor. Ay Yapım intriga yapıyor. Ay Yapım enteresan bir yapıyor. Gerçekten. Ay Yapım güzellik yapıyor. Ben Ay Yapım hakkında çok güzel bir kelimeler söyleyebilirim. Ama o kadar Türkçe kelimelerini bilmiyorum. Lütfen. Beni belki de şimdi hiçbir şey, hiç kimse duymuyor. Bakmıyor, izlemiyor. Ama umarım bu video böyle recommendation Türk e, YouTube'unda olacak, değil mi? Umarım beni göreceksiniz, duyacaksınız. Ve sadece Bir Derdim Var dizi hakkında demiyorum. Evet. Bu videoda evet. Çünkü ben Bir Derdim Var dizinin, dizinin devamını istiyorum. Yani kapatmanı istemiyorum. Ama a- aynı zamanda başka bir dizi hakkında, başka bir dizide konu atılıyor. Kasayız. Hani gerek yok yani. Fox ya Fox hakkında ben susuyorum ya. Ben Fox hakkında bunu anlamıyorum. Niye? Ee, insanlar Fox'a her zaman güveniyorlar. Niye? Yani siz izlemeye başlıyorsunuz. Sonra diyor, diyorlar ki kapatıyoruz. Siz ıı, ağlamaya başlıyorsunuz. Yani siz biliyordunuz. Siz biliyordunuz. Fox, Fox, Fox. Ne istiyorsunuz? Ne, ne istediniz siz? Niye? Mü mucize istediniz mi siz? Gerçekten. Fox'tan mücadele. Nasıl olacak o kelime?
Yok öyle bir şey. Fox'ta öyle bir şey yok. Bir dizi, birinci dizi start olabilir. İkinci dizi finito olabilir. Vallahi. <laughs> Ben bunu öğrendim. O yüzden lütfen açın şu gözlerinizi, açın şu kulaklarınızı, beyninizi lütfen çalışsın. Beyniniz lütfen çalışsın. Hani akıl bana akıl vermek, ben ak- akıl vermek bana sizi ne nasıl diyeyim? Niye должна вас учить? Böyle burada <laughs> yazacağım. Ama bakın, insanlar sizi izliyorlar, sizi güveniyorlar, sizi seviyorlar. Yani beş insan olabilir, sizi seviyorlar. Lütfen bu sevmeyi siz de görsünüz. Anlıyorum bu, bu o kadar başarılı olmayacağını farkındayım ama sonra vallahi diyorum size, gerçekten sonra bu dizini izleyecekler. Sonra bu dizini vay be ne kadar güzel dizi olduğunu söyleyecekler. Vay be niye ben bu dizini hani сначала не видел. Ya vay be niye vay be bunu bulamayacak. Niye ben bu niye bu dizide sadece altı bölüm, niye bu dizide sadece dört, sekiz, on iki bölüm, niye, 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 niye mantığı çok böyle. İşte o yüzden lütfen, belki de benim sesim biraz yüksek sonra küçük, yani böyle aşağı. Ama lütfen yabancını duymaz, duymak istemiyorsanız kendinizi duyun. Yani kendi insanlarınızı duyun lütfen. Çünkü çok üzülüyoruz. Yani o kadar güzel oyun, oyuncular izlemeden, izlemekten, o kadar güzel oyuncu oldu oyunundan çok beğeniyor. Sakla Beni dizisi. Yani bu ne dizi ya? Yani o kadar iyi oyuncular ama o kadar mantıksız bir dizi. Yani yeniden ruh hastası bir dizi. Ruh... Ne, niye ben bunu, bunu izlemek gerek? Ruh hastası bir aile dizisi. Herkes birbirimizi aldatıyorlar. Bu ne ya arkadaş? Siz bunu izliyorsunuz değil mi? Ben aslında izlemeye devam etmek istiyorum ama sadece oyun oyuncular için. Ama ne, ne olacağını bilmiyorum çünkü gerçekten çok mantıksız bir dizi ve eğer ki Yani, yani Bir Derdim dizini kapatsın, kapatsalar Sakla Beni dizisini izlemek çok mantıklı bana görünmüyor. Çok неблагодарно. Çünkü bu ne bir dizi ya. Herkes dizi gibi. BirDerdimVar dizisi mükemmel bir dizi. Onu sevmiyorlar. Sakla Beni dizisi herkes her her dizi gibi onu izliyorlar. Ben yani bu konuda ben susuyorum. Başka konuda susuyorum. Lütfen. Rica ederim. Digital gidin ya lütfen. <laughs> BirDerdimVar, BirDerdimVar. Lütfen digital git. Lütfen digital'a git. Lütfen rating için çalışma. Rating için bu dizi rating için olmasın. Lütfen.
Hadi. Herkese iyi akşamlar. Umarım beni duydunuz. Umarım kendinizi duydunuz. Umarım kendi insanlarınızı duydunuz. O yüzden iyi akşamlar ve afiyet olsun. Yani belki de siz yiyorsunuz şimdi. Hadi bol şanslar. Kendinize iyi bakın.